Oldu. Teröristler saldırının ardından askerlerin araçlarını da ateşe verdi. Kısmi sokağa çıkma yasağının sürdüğü Diyarbakır Sur'da da bugün yeniden çatışma çıktı.
Merhaba arkadaşlar, ben Bedran. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi ekrandaki oyunu oynayacağız. Arkadaşlar bu oyun Play Store'da ücretsiz olarak var. Play Store'dan ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Hemen oyuna geçmek istiyorum. Çok heyecanlıyım. Çok kızdırdınız beni. Az video izliyorsunuz. Çok kızdım. Arkadaşlar neden eğer Kubilay'la video çekmiyorsun diyorsanız 22-23 ya işte bir ay sonrayı bekleyin arkadaşlar. O zaman Kubilay'la videolarımız gelecek. Buradan next diyelim. Bu ne kız? Bu ne kız? Oğlum bu ne? Start new game. New game diyelim. New game. Pardon. New game. Uli kuli. Bu araba açık değil mi? Tamam. Böyle. Arkadaşlar oyun şu L sola R sağa gidiyor. Polislerden kaçıyoruz. Sinir bir oyun. Ya. İşte diyorum ya, sinir bir oyun. Cüblök oyun, cüblök. Şuradan hayır. Diyorum ya, cüblök oyun. Hop. Ya ama var ya. Tamam. Konuşmayacağım hadi. Sustum. Anneni kaçırayım. Olmuyor. Tamam yapacağım, bu sefer yapacağım. Ben bunun etrafında dolanırım gibi. Bir de siz vurun. Bir de siz vurun. Yun, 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 yun. Annenin jübilönü keseyim. Salaklar. Ah, o zaman koş. Bedran Baba doğru zamanda doğru yerde mi? Doğru zamanda doğru yerde mi? Hop. Hüp. Şimdi bu sizin telefon uydu mu? Şöyle. Ah, 750 kredi verdi demeye kalmadan öldük. Ama ben bunu istemiyorum ya. Mal noob. Noob mu? Sensin noob. Bak oyunun en prosuyum ben. Ben proyum. Pro takıntısı. Blok yapalım. Memelerinle kickbox yaparım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar burada da Mert'le Nebulos çekmiştik. Ama ben onu önce çarpıyorum. Neden benim şeyimi saymıyorsunuz? Neden benim şeyimi saymıyorsunuz? Yapışık suratlar siz. Yapışık suratlar. Ya bu araba pohum gibi ya. Pohum gibi araba.
Dındırırın dındırırın. Ateş düş. <laughs> Televizyondan çok komik sesler geliyor ama size sesleri aktaramıyorum. Aa sen ama ben bunu şey sandım. Ya yok. 6-1 ne lan? 6 çizgi 1 ne? Kürt dedektörü. 6 dakika. Arkadaşlar bir saniye. Lütfen. Lütfen. Geldim. Fen fen. Lütfen. Cüngülü cüngülü cüngün güngülü cüngülü cüngülü. Diyorum ya sinir oyun sinir. Oyunu bir kere oynadım. Bir kere de bayağı bir saniye yaptım ama videoda kendimi gösteremiyorum. Bedran Baba kendini gösteremiyor. Ya burada şehir falan yok mu? Çıkalım akalım böyle. Arabalarla big box yapalım. Duvara asalım. Ama oyun çok tatlı değil mi arkadaşlar? Çok tatlı değil mi? Amanin amanin. Bir sarışın bir esmer. Kızlar. En iyi saniyem 22 mi? Böyle drift atarım o zaman. Aa dur dur dur. Bir tane boş alan bulacağım. Bakın ne yapacağım. Kapat kapat kapat. Tamam izleyelim hadi. Çok güzelmiş. Vay. Skip. Boom bitch. Get up the way. Allah. Kredi de geldi. Heh, tam da burası. Dın dırırın dırın dın. Hop. Hayır. Yanlış yaptım ya. En iyi 22 saniye değil mi? Tamam geçeceğim. 22 saniye kuralı. Geçeceğim. Geçeceğim lan bana. Bak iyi izleyin arkadaşlar. Birazdan skor Sucoremizi geçeceğiz. Sucore nasıl geçilir bilir misiniz ya? Tamam bu elde değilmiş. Şimdi bak iyi izleyin. Şimdi başla. Susuyorum. Sustum. Ama yapma ya. Tamam sustum, konuşmuyorum.
<laughs> Ya 19 saniye. Ya tamam, hadi başladım. Parti başlasın. O gün bir video izleyeyim dedim. İzlemez olaydım. <laughs> Çocuk videoyu çekiyor. Ben büyük birisi çekiyor sandım. Küçücük bir tane velet çekiyor, tamam mı? Gerçi ben de küçüğüm de o 2-3'e gidiyordur. İşte her neyse. Bir baktım oyun kurma videosu çekiyor. Bir bakayım dedim işte. <laughs> Videoyu baştan yanlış çekmiş. Neden diye sorarsanız. Aynen, neden diye sorarsanız. Arkadan Cartoon Network <laughs> sesi geliyordu. Ya. 20 saniye 30 20 saniye 31 salise. Hadi böyle divane ya şek gibi de dolanırım yollarda. Ne? Fecik attım, fake. Aha hadi. Bedran Baba saniyesini geçecek mi? Doğru zamanda doğru yerde mi? Geçtim galiba. Geçtim mi? İnşallah geçmişimdir. Ya. Uy, uy. 42 saniye, 42. Şimdi 42 saniye. Ama ben ne yapıyorum? Bugünlük oyunumuzu burada keseceğim. Quit diyelim. Bakalım next. Hayır hayır. Bir geri git. Ama ben bunu açmak istiyorum. Bir sarışın bir esmer. Hayır. Geri git. Geri git. İleri. Tamam. Hayır. Evet. Quit. Evet. Mal. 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 Next. Yes. New game. Hayır, next. Aç. Yes, yes, yes. Ha. 3200 yo. Ebenin nikahı. 32.100 istiyorsun sen. Hayır tabii ki de.
Aa, insan da o. Her neyse, ben geri çık. Çık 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 çık. Kıs kıs çık çık. Tamam. Buradan yeni yerimiz hayırlı uğurlu olsun. Hoppala böyle. Takırdayan olurum bakın. Last of Us oynayanlar iyi bilir. Ya oynayanlar değil, izleyenler de iyi bilir. Durun sesini yapayım. Dur olmuyor. Ya şimdi olmuyor ya ama benim sesim böyle güzel çıkmıyor. Aa, şimdi arabalar var. Ve daha tatlı olacak, tam da istediğim gibi. Oyuncunun oyunları. Evet arkadaşlar. Pok gibi oyun. Size de öneriyorum. Pok gibi oyun maşallah. Çok boktan yapmışlar. Neyse, umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi lütfen tıklayın. Abone olmayı kesinlikle unutmayın bak. Kesin kesin. Görüşmek üzere.